Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yani şunu söyleyeceğim arkadaşlar. TOGG'un yedinci rengi, yedinci renginden bahsediyorum. Zaten e, görmüşsünüzdür veya görmemişsinizdir bilmiyorum ama bence çok güzel yapmışlar. Ayder rengi. Yani ismi de güzel oturtmuşlar bu arada. E, şöyle söyleyeyim, rengi çok hoş. Ben bayıldım açıkçası. Onu söyleyebilirim. E, T, T on X modelinde çıkacak arkadaşlar. bir Kasım'dan itibaren e, yola çıkmaya hazır olacak diye bir haber var. Ama ve lakin araba çok çok güzel. Yani renk olarak benim açımdan çok güzel. Ben çok beğendim. Ayder rengi olarak geçiyor. Ben bayıldım. Sizi bilmiyorum ama görüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Daha doğrusu bu renk hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazın. Ee, ayrıca e, arabanın rengini beğendiyseniz videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu, bunu dengeleyelim. Hadi o zaman ilk olarak bir şu arabanın rengine bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar bu. Şöyle yakınlaştırayım hatta sizin için de. Ben bu renge bayıldım arkadaşlar. Çok güzel durmuş bu arada. Yani gerçekten bayıldım. Yani T on X'i yani TOGG'u TOGG yapan renk olmuş. Asıl sedanda nasıl durur çok merak ediyorum. Ee, bunu da çok güzel durmuş açıkçası. Farklı bir hava katmış. Şöyle bir de arkadan nasıl göründüğüne bakalım. Ya bence çok güzel arkadaşlar ya. Ne derse desin. Çok tatlı bir rengi var gerçekten. Hani TOGG'um olsun istersen gerçekten böyle. Hani şey ama böyle bir Cupra'm olacak. Nardo gri. Tamam mı? Jantlar o turunculudan. E, cam tavanlı her zamanki gibi. Yani tam o tarz böyle sarılı cam tavanlı. Bir de yanına elektrikli olarak da bir TOGG alacaksın. Duracak hakikaten. Şehir içi TOGG'la gezeceksin. Ee, uzak bir yere gittiğin zaman da direkt şeyi kullanabilirsin. Cupra'yı da kullanırsın. Mis. Gerçekten öyle bu arada. Hatta yakın gideceğin yerlere ve şarj istasyonu bildiğin yerlere de yine TOGG'u götürebilirsin. Ben bu rengine bayıldım. Konu bir anda değiştirdim ama şöyle son fotoğrafına geleyim. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Şu aracın ve çok yakışıklı bu arada arkadaşlar araba. Gerçekten çok yakışıklı. Bunda daha güzel durmuş. Bir saniye. Ya burada şey de ya hareket halinde olduğu için bence tık şey ama şu arabanın şu güzelliğine bakar mısınız şimdi? Şöyle göstereyim size. Ben de siz de bayıldığınız gibi ama bana öyle geliyor. Yani gerçekten çok yakışıklı. Renk çok güzel. Sedan'ın bu renkte çıktığını düşünüyorum. Bence olur ya. Mesela TOGG'u şey olarak hiç düşünemedim. Hatchback olarak düşünemedim. Neden bilmiyorum. TOGG böyle daha Heybetli bir araba olarak gözüküyor. Ama işte şöyle bir şey var. Buradan yine yine sesleniyorum. Araba pahalı. Bakın araba pahalı diyoruz. Bunu anlayın. Araba pahalı. Sakın gelip işte müdavimleri beş milyon, müdavimi elli milyon demeyin bana. Bakın bu bizim arabamızsa eğer, bu bizim yerli milli arabamızsa açık ve net ucuz olması gerekiyor. Ki herkes alabilsin. Yani bu şekilde olduğu zaman e, yine parası olan aldı arabayı. Parası olmayan yine bu arabayı alamadı. Çünkü bir buçuk iki milyonluk bir arabadan bahsediyoruz ve yerli ve milli bu araba arkadaşlar. Hani yerli milli olmasa tahminen yine üç dört milyonluk bir araba benzinle geçecek bu. Yani o fiyatlara satılacak ama işte sırf yerli milli diye herhalde bir buçuk iki milyona satılıyor arkadaşlar. Bana sorarsanız inşallah bir gün bunun fiyatı düşecek. Ben buna inanıyorum. Ve bunun umuduyla videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşleriniz, yorumlarınız için çok değerli. Ya ben mesela yükseldim bu renge. Siz yükseldiniz mi? Siz tercih eder miydiniz? Nasıl bir renk? Yani arabaya ne kadar yakışmış? Bunu çok merak ediyorum. O yüzden aşağıya lütfen yorum olarak araba hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu arabayı şu anki rengini beğendiyseniz, yani bu rengi beğendiyseniz, Togg'u beğeniyorsanız, <laughs> yani herhangi bir şekilde bir sebepten ötürü o beğeni tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bütün sebepleri saymak istemiyorum buraya, yani beğenmeniz için. E, yorum konusunda da anlaştık diye sayıyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz, emeğimin karşılığı olur, bu tarz içerikleri kaçırmamak için olur, diğer içeriklerimi takip etmek için olur, fark etmez. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, ama katıl butonu diye bir şeyimiz var. Oradan da cüzi miktarlarda kendi cüzdanınızı, kendi cebinizi böyle yormadan, sarsmadan, böyle ne bileyim yemekte bir tuzum olsun, yemekte bir salçam olsun. Salça pahalı bu arada ya. Neyse de <laughs> olabilir, o da olabilir. E, diyorsanız katıl butonundan bana istediğiniz herhangi bir e, kategoriden üye olabilirsiniz. Destek sağlayabilirsiniz. E, videonun altında teşekkür butonu var arkadaşlar. Oradan da yirmi lira karşılığında. İster her videonun altından yirmi lira olur. Sadece bir aylık abone olabilirsiniz yirmi lira, o da olabilir. Yani size kalmış. Size <laughs> bırakıyorum. Yani o da olabilir. Ben seçenekleri size sundum. Çok da lafı uzatmadan ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.